Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber enfes bir salata tarifi yapacağız. Öncelikle derin bir kabın içerisine haşlamış olduğum patateslerimi alıyorum. Arkadaşlar, bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Rendeleyip sotelediğim havuçlarımı ekliyorum. Havuçlarımı muhakkak tavada birazcık soteleyin arkadaşlar. Üzerine mısırımı ekliyorum. Malzeme miktarlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Kornişon turşularımı ekliyorum. Evet, salatamı kenara alıyorum ve sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Bu salatamızın lezzeti sosunda saklı. Uygun bir kabın içerisine hardal sosumu alıyorum. Hardal sosunu tamamen damak tadınıza bağlı miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Mayonezini ekliyorum. Ben 3 yemek kaşığı hardal sosu, 3 yemek kaşığı mayonez ekledim. Tamamen isteğinize bağlı. Hardal sosunu çok sevmiyorsanız biraz daha az koyabilirsiniz. Turşu suyunu ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Ve tuzunu ekliyorum. Malzemeler birbirine karışana kadar 1-2 dakika çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Bu sos salatamıza o kadar güzel lezzet veriyor ki arkadaşlar, bir kere denedikten sonra tekrar tekrar yapacağınız harika bir salata tarifi oluyor. Hemen üzerine yoğurdumu ekliyorum. Yoğurt istediğiniz gibi süzme yoğurt kullanabilirsiniz, ev yoğurdu kullanabilirsiniz. İkisi de olur arkadaşlar. Ve yine birkaç dakika güzelce çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Salatamızın hazırlama süreci bu kadar arkadaşlar. Oldukça pratik, oldukça lezzetli. Tek başına ana öğün olacak şekilde bir salata tarifi arkadaşlar. Çok doyurucu, çok besleyici. Evet, sosum da hazır. Artık salatamla sosumu birleştireceğim. Hazırladığım salatalarımın üzerine sosumu boşaltıyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Birbirinden güzel tariflerimden önceden haberdar olmak isterseniz zil sesini açık tutmayı unutmayalım. Kanalıma destek olmak isterseniz videomu sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Güzelce alttan üste gelecek şekilde güzelce salatamı sosumla birleştiriyorum.
Salatamız bu kadar arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra salatamız hazır olacak. Buzdolabında vaktiniz varsa 2 saat dinlendirirseniz daha da güzel olur. Vaktiniz yoksa hemen de servis edebilirsiniz. Ben hiç buzdolabında bekletmeden sizlerle sunumunu da paylaşmak istedim. Buzdolabında biraz bekletirseniz daha da güzel olacaktır. Ben biraz daha bekletmenizi, buzdolabında bekletmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi servis tabağıma aldım. Hazırlamış olduğum salatamı servis tabağıma boşaltıyorum. Arkadaşlar çok sağlıklı, çok lezzetli bir salata tarifi. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Oldukça da bereketli. Daha az yapmak isterseniz malzeme miktarlarını yarı yarıya azaltabilirsiniz. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme miktarlarını 2 katı, 3 katı olacak şekilde çoğaltabilirsiniz. Salatamız hazır. Görüntüsü, lezzeti o kadar güzel ki arkadaşlar. Bir kere yaptıktan sonra tekrar tekrar yapacaksınız. Hemen şöyle size yakın çekimle göstermek istiyorum. Renk uyumu, lezzeti şahane bir salata arkadaşlar. Patates salatasını daha önce bu şekilde yapmadıysanız kesinlikle deneyip yapmanızı tavsiye ediyorum. Hemen şöyle yine gösteriyorum. Kaşığımla da göstereceğim. Söylemiş olduğum gibi 2 saat dolapta dinlendirirseniz daha da güzel ve daha da lezzetli olacaktır. Evet, kaşığımla da hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kıvamlı, oldukça güzel bir salata tarifi oldu. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.